Merhaba sevgili izleyiciler, Sağlık Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bugün Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi Tıbbi Biyokimya Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Ayça Tuzcu ile beraberiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Bahar.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Hocam bugün e, kan tahlillerindeki referans aralıkları ile ilgili sizinle konuşmak isterim. Referans aralığında olan bir değer insan sağlığı için yeterli midir? Ne olması gerekir? Bunları detaylı vatandaşlarımıza anlatır mısınız rica etsem?
Tabii ki e, tahliller zaten çok sık isteniyor. Artık muayenelerde hep tahlillerle beraber süreç gidiyor.
Evet.
E, ve buna göre tedavi alıyoruz. Dolayısıyla her birimizin aslında biraz testleri var. E, İlla bir elimizde, e-nabızda bir yerlerde bir testler var.
Evet.
Şimdi bunların doğru mu, iyi mi, sağlığımızı nasıl gösterdiğiyle ilgili tabii merak ediyoruz haliyle. E, dediğin gibi kenarlarında referans aralıkları var.
Evet.
Normal değerler dediğimiz, değil mi, halk arasında.
Aynen.
Bir de kendi değerimiz var. Eğer o normal değerler kendi değerimiz kapsıyorsa, içindeyse zaten yeşil normal görülüyor.
Evet.
Kapsamıyorsa, dışındaysa, altında ya da üstündeyse ya oklarla belirtiliyor ya da boldla, ya kalın bir şekilde yazılıyor ki hani dikkat çeksin diye.
Hı hı.
E, Aslında bunun bir anlamı var tabii ki. Referans aralığının dışında demek e, şu demek. Referans aralığı çalış şöyle oluyor. Belli bir kişide sağlıklı kişilerin ortalaması oluyor aslında. İstatistiki bir şey aralık.
Hı.
Bu demek değil ki normal aralık aslında.
Hı hı.
Onu da seninle daha önce de konuşmuştuk.
Evet.
Evet, bu bir gösterge ama bunun içinde olması normal ve sağlıklı olduğumuz anlamına gelmeyebilir. Çünkü bu sadece istatistiki tarama yapılmış bir değer, aralık. Bizim asıl konumuz klinik karar dediğimiz nokta.
Hı hı.
Klinik karar noktası da referans aralığında içinde olabilir, dışında da olabilir. Yani bu ne demek? B on ikiden örnek verelim.
Aynen.
Gelirken de konuşmuştuk zaten. B on iki üç yüzde normal gösteriyor.
Aynen. yüz seksen dokuz da normal görünüyor.
altı yüzde yüz seksen dokuz da normal gösteriyor. O zaman benim sonucum kaç olmalı? Bu geniş bir aralıkta.
Aynen öyle. Doğru.
Benim sonucum da bunun neresinde olmalı? Şimdi mesela B on iki ile ilgili klinik karar noktası dediğimiz tabii ki belli otoritelere göre değişebilen bir nokta bu.
Hı hı.
Ama e, Kabul edilmiş şeyleri düşünürsek mesela altı yüzlerde, beş yüzlerde olması kişiyi hem sinir sistemi anlamında hem böyle bilişsel fonksiyon anlamında rahatlatıcı bir noktada olduğunu ifade eder.
Evet.
Yani biz çok alt sınıra yakın mesela B on ikiden hoşlanmıyoruz. yüz seksen dokuz dedin ya.
Evet.
O mesela aslında klinik karar noktasından oldukça uzak bir değer.
Hı hı. Değer.
Ama referans aralığının içinde gözükmüş oluyor. İşte böyle bir şey var, handikap var. Bunu değerlendirirken düşünmek lazım. Ee, aslında genel anlamda vitamin ve mineralleri biz alt sınırda pek istemiyoruz.
Hı hı.
Yani koruyucu hekimlik anlamında da böyle. Yani böyle altlarda gezmesin. Hani şöyle e, metabolizma sağlığı için böyle e, sağlıklı, e, bilişsel anlamda, ruhsal anlamda, sosyal anlamda iyilik halinin oluşabilmesi için vitaminlerimizin biraz daha böyle üst sınıra, referans aralığının üst sınırlarına doğru dayanmasını e, arzu ediyoruz.
Zaten bildiğim kadarıyla diyetisyenler ya da psikoloji alanında ilgilenen hocalarımız da bu vitamin değerlerinin üst seviyede olmasını istiyorlar. Siz tabii daha iyi bilirsiniz de böyle bir düşünce de var bu konuya nasıl?
Tabii ki, tabii ki de var. Haklısın yani psikolog yani e, bir e, kişinin psikolojik hali e, belki düştü, birazcık depresif hissetti ya da takıntıları var. Tabii ki de bu vitamin minerallerin alt seviyede olması uygun bir e, tavır olmaz. Daha üst seviyede olmalı ki metabolizma e, iyi çalışsın. Ben hep söylüyorum vücut bir kimya laboratuvarı. O kimya laboratuvarının içinde bu vitaminlere ihtiyaç var.
Evet.
O reaksiyonların gerçekleşmesi için ve eğer onlar eksikse zaten sizin düşünmeniz, duygulanmanız, işte sosyal etkileşiminiz, hani psikologlar için söylüyorum.
Hı hı.
Böyle. E, diyetisyenler de dedin galiba değil mi?
Evet. Aynen değerlere bakıp fonksiyonel tıpla ilgilenen diyetisyenlerde daha çok bunu görüyorum.
Evet, diyetisyenler de. Evet, evet.
Vitamin değerlerine baktıklarını gözlemledim.
Tabii ki. Tabii ki çok iyi yapıyorlar. Neden? E, çünkü mesela D vitamini eksikliği obeziteye neden oluyor.
Evet.
Şimdi senin D vitamini eksik. E ama bir yandan da kilo vermeye çalışıyorsun. Böyle bir tezat oluşamaz.
Doğru.
Dolayısıyla diyetis, bilgili bir diyetisyen e, bunu fark ederse oldukça yerinde bir müdahale şansı yaratır hasta için. E, onlar için de ya bütüncül tıp zaten. Bütüncül tıp bir et, ekip işi.
Evet.
Psikologlar, diyetisyenler, fizyoterapistler, sporcular, e, işte hekimler e, hep beraber hastanın sağlığına e, uğraşıyorlar. E, yani normalde sağlık böyle çalışması gereken bir sistem aslında.
Anladım. Peki hocam bu kan değerlerine ne kadar sıklıkla hani baktırmak gerekir? İhtiyaç anında mıdır? Bunları nasıl insanlara, vatandaşlarımıza önerirsiniz? Sıklık oranı.
Ya, e, sıkılık şöyle, e, kan tahlilleri. E, eğer bir semptomunuz varsa, bir hastalık haliniz varsa tabii ki doktora gidip bunun nedenini öğrenmek gerekir. Hani bu zaten bildiğimiz bir şey.
Evet, evet.
Ama bil, yani tam bir hastalık diyemeyiz ama işte sabah kalkmada zorlanıyorum. İşte e, biraz bazen bulantılarım oluyor. Böyle hafif şeyler olduğu zaman da e, ben mutlaka böyle altı ayda bir, yılda bir, bir genel tahlil görülmesi taraftarıyım. Belki biyokimyacı hocalarımız bana katılmayabilir. Ama onların da katılmama noktası şu Bahar'cığım. Çünkü gereksiz test sistemi diye bir şey var ya.
Evet. Evet, aynen öyle.
Heh, işte o yüzden ona katılmazlar.
<laughs>
Ee, işte bu aslında daha çok kişinin kendi bedenini tanıyor olmasıyla çok alakalı. Yani her yere saldırıp testler yaptırmak da bir noktada hem e, gereksiz test sistemi hem de sonuçları bazen sağlığa zararlı sonuçlar da doğurabiliyor.
Doğru.
<laughs> E, bedenini tanımak aslında. E, ama dediğim gibi yılda bir uygundur. Yani altı ay belki daha e, fazla gereksiz test sistemine neden olur. Gereksiz test sistemi de biliyorsunuz e, mali olarak ülkemize zarar. E, çevresel faktörler anlamında atık üretiliyor, toprağımız, suyumuz kirleniyor.
Evet.
Yani bir tahlil yapılıyor ama cihazlar o suları daha sonra kanalizasyonlara gönderiyorlar. Yani suyumuz kirleniyor.
Doğru.
Hani öyle sınırsız bir kaynak yok. O yüzden hani onu da kontrole gitmek lazım. Ha, kendi sağlığımızdan da olmayalım. Ha, yılda bir e, ve kendimizi, vücudumuzu iyi tanıyarak belki. Hani çok tahlile ihtiyaç duymayabiliriz aslında. Vücudumuzu iyi de tanımak çok önemli bir şey.
Doğru.
Kendimizi tanımak.
Vitaminleri de zaten ölçülü almak gerekiyor. Örneğin B on iki vitaminini kullandık.
Hı hı.
bir iki ay ya da üç ay yaklaşık olarak zaten ilacın etkileşimi vücutta kalıyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Tekrar mesela ihtiyaç anında hani altı yedi ay sonra tekrar yine ufaktan başlanılabilir, yine doktor tavsiyesi ise belki böyle hani insan her fırsatta doktora gitmektense bir şeyleri kendi vücuduna göre anlamlandırması daha uygun gibi geliyor bana da.
Kesinlikle. Kişi kendinin doktorudur diye bir laf var.
Evet.
Hele hele bu çağda artık her yerde bilgi var. Ee, güzel, güvenilir hocalarımız, doktorlarımız da mevcut.
Evet.
Onlardan yararlanılabilir. Dediğin gibi takviyeler de böyle ömür boyu sürekli kullanılacak şeyler değil.
Evet.
Hatta tehlikeli sonuçları oluyor.
Evet.
Dolayısıyla destek alarak hekimlerimizden yeri gelince, yeri geldiğinde kendi yolumuzdan giderek, yani bunun ortasını yaratabiliriz.
Aynen. D vitamini ile ilgili sormak isterim. Hmm, Onkolojik rahatsızlıklarda da bazı makalelerde önemli olduğu söyleniyor. Siz bu konuda ne düşünürsünüz? Türkiye'nin e, deki insanlara hani baktığımızda D vitamini çok toplum olarak da yüksek olan kesim değiliz gibi. Bunun hani ülke etkisi var mıdır? Güneşe alış şekli ya da bunlara değinmek ister misiniz?
<clears throat> D vitamini konusu çok ilginç. Yani yaklaşık ben herhalde bir on beş yıllık biyokimya doktoruyum.
Evet.
O zamandan beri D vitamini biz onayları biz yapıyoruz tabii. Hastanın sonuçlarına bakıyoruz ve onaylıyoruz.
Evet. Hı hı.
Onaylarken D vitaminleri hep düşük oluyor.
Evet.
Biz on beş yıl önce daha fazla düşüktü açıkça söylemek gerekirse. Şimdi daha çok bilinçlenmeler var bu konuda.
Hı hı.
Eksiklik nedir diye biz çok araştırdık.
Evet.
Yani nedir bu? Türk, Türklerde mi eksik? Acaba bizde bir reseptör mü, gen mi neyse hani.
Aynen.
Bunu düşündük. Hatta bir ara acaba yanlış mı ölçüyoruz dedik Bahar.
Ha.
Yani o da onu da ah, değil mi?
Benim bile dikkatimi çektiyse sağlık çalışanı, evet o değilim.
Ee, yani hani senin bile dikkatini çekti. Ee, yanlış mı ölçüyoruz diye e, şeyleri, tüpleri folyolara sardık. Acaba dedik güneş ışığından mı etkileniyor, bilmem ne oluyor.
Evet.
Sonra Bahar'cığım bizim e, biyokimya camiasının çok saygın dergilerinden bir tanesi Clinical Chemistry dedi ki D vitamini bir taş kadar sağlamdır dedi, yani serumun içinde.
Hı hı.
Demek ki ölçümle ilgili bir sıkıntı yok. Yani ölçüm öncesinden bir şeylerden etkilenmiyor.
Evet.
E, ölçümler de çok üst düzey ülkemizde. Şu anki cihazlarımız Avrupa'daki ne kim hangi cihazı kullanıyorsa aynılarını biz kullanıyoruz. Sonra düşündük acaba e, şu mu bu mu derken biz bunun hakkında bir kitap yazdık. Benim de bir chapter'ım var onun içinde.
Ha, ne güzel.
D vitamini niye eksik? <laughs> Hani konu buydu.
Çok doğru soru sormuşum.
<laughs> Evet. E, Sonra çok ilginç. E, Cevap ben sana özetleyeyim araştırmalarımızın yılların sonucunda. D vitamini şundan eksik. Birinci neden güneşe çıkmıyoruz.
Ha.
Hep şeydir ya hani en e, bulunamayan soruların cevabı en basittir, bilir misin?
Hı hı.
Cevap şu yani, güneşe <laughs> çıkmama.
Güneşi.
Yani gerçekten öyle. Kışın, yazın A V M'lerdeyiz, işte iş yerlerindeyiz. Hiç güneşe aman aman sıcak diye çıkmıyoruz. Kışın soğuk diye çıkmıyoruz. Hep izoleyiz. Yani modern hayat bizi buralara götürdü aslında.
Evet.
Sosyallik de azaldı.
Yeni nesilde daha çok eksiklik olacaktır. Hiç evden çıkmayan bir nesil mesela.
Tabii ki. Tabii ki. Bu direkt güneşten alınan bir şey. Yani güneşe değecek teniniz ve oradaki kolesterol molekülleri e, güneşe değdiğinde U V B ışınlarıyla e, D vitamini sentezleyecek. Bu kadar basit. Peki e, bu İzmir'de niye var? Aydın'da niye var? Hani madem öyleyse güneşse güneş yani.
Evet.
Biz de çok fazla güneşe maruz kalıyoruz.
Aynen.
E, bu da şundan. D vitamininin gökyüzünden, güneşten cildimize ulaşana kadar geçirdiği aşamalarda işte bulutlar, hava, kirlilik, katmanlar, bunların çok önemi var.
Hı hı.
Dolayısıyla çevresel kirlilik aslında D vitamini almamıza da engel oluyor.
Ha.
Mesela benim annem de çok uzun süreler D vitamini eksikliği vardı. İzmir'de yaşıyordu. E ama İzmir sanayi bölgesi. Çok fazla fabrikaların ürettiği atıklar var, hava kirliliği var. Kadın güneşlense de evet.
Bundan dolayı almıyor. Babamın da öyle. Bütün yaz boyunca sürekli her yere yürüyerek gider. Çok güneşe maruz kalıyor ama D vitamini düşük babamın da.
Düşük. Çünkü büyük ihtimal hem güneş kirliliği hem de olayın başka yönleri var. Şimdi D vitamini iki tane organda aktifleşiyor. Ciltte sentezleniyor ama nereye gidiyor biliyor musun? Karaciğer ve böbreğe gidiyor. Oralarda aktifleşme süreçleri var, enzimler var.
Hı hı.
Senin karaciğer sağlığın iyi değilse, senin böbrek sağlığın iyi değilse burada aktifleşme sorunları oluyor. Artı bu enzimleri bloke eden bazı enzimler var. Bunlar da kullandığımız kimyasallarda var. Atıyorum duş jelleri, parfümler, işte güneş kremleri, işte makyaj malzemeleri.
Ne gibi?
Bunlarla aslında biz D vitamini aktifleştirmemizi engelliyoruz.
Engel.
Hatta şeyler var, e, pestisitlerde var. Pestisit dediğimiz işte tarım ilaçları.
Hı hı.
E, Yediğimiz, içtiğimiz, yani görüyor musun olayın durumunu?
Yediğimiz, içtiğimiz her şey. Aynen öyle.
Yani biz bir çizdik D vitamini tablosunu, bildiğin eşittir doğadan kopuş, modernleşme, e, konu bundan ibaret.
Nerelere gitti?
Ne ölçüm yöntemi, ne başka bir şey, yani gerçekten düşük ve çok ilginç gerçekten de.
Hiçbir şey. Güzel çalışmalarmış. Hep bunları merak ederdim ben de.
Hı hı.
Söylemek değerlerle ilgili istediğiniz başka e, bilgiler var mıdır? Değinmek istedikleriniz?
Ee, evet. Ee, ölçümle ilgili, kan tahlillerimizle ilgili şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Bazen bu yanılgıya düşebiliyoruz. Hatta hastalarımız düşüyor, bazen de hekimlerimiz de düşüyor. Ben hekimlere de çok fazla anlatıyorum. Tabii bu bir laboratuvarcılık konusu olduğu için herkesin bilgisi olmayabilir. Şimdi e, glukoz ölçtürüyoruz, kan şekerimizi ölçtürüyoruz.
Evet.
doksan çıkıyor.
Hı hı.
Tamam mı? Ya da doksan sekiz çıkıyor. Şimdi yüz olursa bu hasta olduğumuz anlamına geliyor.
Evet.
Ama doksan sekiz olursa sağlıklıyız <laughs> anlamına geliyor.
Değil. <laughs> Aynen.
Şimdi ölçüm, biz ölçüm veriyoruz ya laboratuvardan. Aslında bir sayı değil. Yani bir sayı görüyoruz ya orada. Aslında o sayı değil. Bir aralığın ortalaması. Bakın sonuçtan bahsediyorum. O ölçüm noktasal olmadığı için sen bir gün ölçersin doksan çıkar. Öteki gün ölçersin seksen altı çıkar. Öteki gün ölçersin doksan iki çıkar.
Evet.
Yani belli bir aralıkta hareket eder ölçüm. Yani insanlara şunu söylemek istiyorum. Bir sonraki şey düştüğünde de yükseldiğinde aradaki çok büyük bir yükselme yoksa bunu bir şeye yormamak gerekir. Bu ölçümün doğasından kaynaklanır. Yani bunu bilmek gerekir. Bazen hekim arkadaşlarımız da söylüyor. Ayça işte ilk şunu yaptırdık, aynı gün S S H çıktı, öteki gün T S H bu çıktı. Çıkabilir. Çünkü bu bir aralıktır. Tabii ki çok fazla oynamaz. Böyle çok büyük aralıklar değil.
üç dört sayı gibi olan değer minimalist.
Evet, her şey için evet aslında öyle düşünebiliriz ve her parametre için de bunun ayrı aralığı vardır ve laboratuvar için de ayrı aralığı vardır.
Hı hı.
Yani mesela biz bir öğrencimizin tezinde kendi laboratuvarımızın ölçüm belirsizliği, bunun, bu kavramın adı ölçüm belirsizliği, aslında ismi de çok açık.
Hmm. Evet, gayet.
Ölçümün belirsiz olması. <laughs> Yani onun mesela hesaplattık, tezinde onu yaptırdık. Ee, kısacası buna dikkat etmek gerekir.
Zaten sorun olursa da bariz bir değer farklılığı yaşanıyordur diye düşünüyorum. Hani problem yaratan bir organ varsa bence.
Tabii. Aynen öyle. Aynen dediğin gibi. Yani patolojik bir durum olduğunda zaten büyük farklılıklar.
Tabii ki de.
Ama öyle oluyor ki bazen işte yok işte D vitaminim otuz beşti de işte otuza düştü. Yani bu bir düşme değil.
Yani <laughs> aynen.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani bu bir sadece ölçüm belirsizliğinin bir yansıması.
<laughs> Tabii ki. İkiye düşer, üçe düşer örneğin, ona düşer.
Heh, ona düşer.
Bunlar kritik olur, araştırılması gereken gibi.
Evet. Aynen öyle. Çok ilginç. İnsanlarımız artık şey gibi oldu. Hani kendi sağlığı üzerine obsesyon <laughs> geliştirmiş oldu. Hani bunlardan uzak durmak gerek.
Bilgiye bazen ulaşımı tabii yanlış algılıyor da olabiliyoruz. Google'a çok yazıp soruyoruz.
Evet, evet,
O da zaten en karartıcı tabloları çıkarıyor. Çünkü belli bilgiler.
evet.
Bir de şunu da unutmamak gerekiyor. Evet, değerler var ama insan biricik, kendi yapısı, kendi geni, doğası bambaşka da olabiliyor.
Evet.
Başkasına çok iyi gelen hani bana daha farklı geliyor olabilir de bunları da belki de bilmek gerekiyordur diye düşünüyorum.
Tabii. Kesinlikle Bahar'cığım. Kesinlikle. İnsan, birey, her ilaç herkes de aynı göstermiyor etkisini.
Tabii ki de.
Yani her takviye.
Vitaminler bile öyle.
<laughs> Aynen onu diyecektim.
Bazısı mesela bazı insanlar B on iki vitamini kullandığında hapı kanına çok karışmazken enjeksiyonla bunu alıyorlar.
Hı hı. Okey.
Bazıları ilaçta çok fazla yükselim yaşıyor. Bu da kişinin yapısına göre değişiyor gibi ben düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Öyle gerçekten sindirim sistemi, bağırsağın emme kapasitesi, bağırsaktaki floranın oranı, hani hepsi bunların etkiler ve işte insan zaten biricik dedik.
Evet.
Özel kendine özgü böyle değerlendirmek gerekir.
Aynen.
Tabii ki genel geçer kanunlara da bilmek gerekir. Ona göre kendimizi e, te- e, hastalık ve sağlık anlamında nerede duracağımızı bilmemiz lazım. Ne yemememiz gerekir? Şimdi hep soruyorlar ya. E kendi bedenine soracaksın bunu aslında.
Evet.
Yani ki cevap sende aslında. Ya da hani e, bakış açısı olarak işte olumlu düşünelim.
Doğru.
Değil mi? Hani senin de ilgilendiğin bir konu.
Aynen öyle.
E, kendine soracaksın. Yani hani aslında sende her şey. E, bu, bu yüzden hani kendine yakın olmak çok önemli. Ha artı şunu da e, ekleyeyim. Kendimize yakın olmak için e, vücudumuzun sinyallerine çok iyi dikkat etmemiz gerekiyor. Yedikten sonra ne oluyor bize? Açken bize ne oluyor? Ne bileyim terlediğimizde terimizin kokusu bile önemli.
Katılıyorum aynen.
İdrarımızın yaptığımızda kokusu, rengi önemli. Gaytamız, büyük abdestimiz, bunun, yani bunları konuşmak zorundayız çünkü sinyal bunlar.
Tabii ki de.
Ee, ya da e, siz spor yaptınız, efor sarf ettiniz, kalbiniz buna nasıl ne tepki gösteriyor? Hani e ben hı hı.
Tabii ki. Mesela bir arkadaşım, bölüyorum seni. E, tereyağı tükettiği zaman şey diyor, başım çok ağrıyor ya da kendimi kötü hissediyorum. Kolesterolle ilgili bir sıkıntısı olabilir, tansiyonunu belki de tetikliyor olabilir.
Kesinlikle.
Mesela bunu hani evet her tükettiğimde bana sıkıntı yaratıyorsa bir o tarafa dönüp bakmak gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle.
Tüketilmeyince sorun yaratmıyorsa yine tabii ki doktora gidelim ama mesela bize dokunuyorsa tüketmemek gerektiğine inanıyorum. Ee, Hani her şey faydalı diye ve tereyağı da ölçülü miktarda kullanıldığında faydalı ama bana iyi de gelmeyebilir.
Öyle tabii ki. Aa.
Bunu ifade ettiniz diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok iyi söyledin. Ka- Tereyağı mesela hep övülüyor vesaire ama aslında bir kolesterol deposu değil mi?
Evet.
Yani dediğin gibi onu hissediyor.
Tabii ki de.
Aslında vücut onu sinyal gönderiyor. Sorun bizim vücudumuzla olan bağımızın azalması. Bunu arttıracak yöntemler var.
Doğru.
Hani o şekilde kendimizi dinleyerek, kendimizi gözlemleyerek, neye üzüldüğünüz bile önemli yani. Bugün beni ne kırdı, bugün beni ne üzdü, bugün beni ne hangi yemek rahatsız etti, bugün işte nerem ağrıdı, hangi e, durumda rahatsız oldum, hangi durumda mutlu oldum.
Tabii.
Yani e, hayat bir kendini tanıma serüveni, sağlığı da bunun içine yerleştirebiliriz aslında.
Bir soruyu çok alıyorum arkadaşlarımdan da çevremde de ona da değinelim. Çok zayıf bir insan yürüyüşünü de yapıyor ama mesela kolesterol değerleri çok yüksek çıkıyor.
Ee, ya da yani yediğim içtiğim yağlı değil ama yine de değerlerim yüksek çıkıyor. Bunun hani temelde nedeni ne olabilir sizce?
Bahar'cığım, kolesterol konusu çok ailesel bir konu aslında.
Hmm.
Evet, yaşam tarzıyla da çok alakalı. Hani kolesterolü spor yaparak düşürebiliriz. Sebze yiyerek düşürebiliriz. İki yolu var.
Ya da hafif yürüyüş gibi değil, daha ağır sporlar muhtemelen diye, değil mi?
Evet, aslında evet, kesinlikle kas geliştirici.
A L T A S T de karaciğer yağlanmasında yaşanıyorsa daha yüksek böyle enerji yakıcı sporlar öneriyorlar. O tarz bir şey gibi mi düşünmek gerekir?
Yani aslında şöyle, kas kütlesinin artışı metabolizmayı düzenler. Metabolizma ne demek? İşte o kan tahlilindeki gösterilen değerler var ya, metabolizmanın yansıması.
Evet,
Doktor metabolizmayı anlamaya çalışıyor aslında. Yani dediğin gibi kas kütlesinin artışı. Tamam, yürüyüş çok güzel. Tamam, e, hafif egzersizler çok güzel ama ara ara mutlaka kas çalışmak, o kaslarımızı erimeden kurtarmak gerekir.
doğru.
Nedir bunlar? Mesela hafif pilates olabilir. Pilates daha hafif başlangıç olabilir.
Doğru.
Daha sonrasında ufak ufak ağırlıklar olabilir. Hani böyle böyle kaslarımızı genişletirsek muazzam o kolesteroller de düşer. E, metabolizmamız da iyileşir. Ama bir noktada tabii ki de genetiğimiz her şeyin e, nasıl desem altyapısı, kilit noktası yani.
Evet, kilit noktamız.
Bu böyle bir şey. Epigenetik, genetik. Genetik ne? Genetik anne babamızdan aldığımız kodlar. Epigenetik onu çevresel faktörlerin etkisiyle oluşturduğumuz genetik var. İşte o kısmına biz müdahale edebiliriz belki. Epigenetiğimizi düzenleyebiliriz. Ama e, tabii ki artık buna kader, e, yazgı, genetik ne derseniz deyin. <laughs> Hani öyle bir durumda var yani gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum verdiğin kıymetli bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.
Eklemek istediklerim var mıdır?
Yeterli. Bence güzel konulardan da bahsettik. Ben teşekkür ederim beni çağırdığın için.
Rica ederim. Ne demek, vatandaşlarımıza çok faydalı bilgiler olduğuna inanıyorum.
İnşallah.
Emeğine sağlık.
Sağ ol senin de.
Evet sevgili izleyiciler, bu haftaki programımızın sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.